Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni tak karakter çıkarma taktiği videosuna karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar karakter çıkarmaya çalışacağız. Birinci hesabımız arkadaşlar, yani birinci hesabım arkadaşlar. Bu benim. Gördüğünüz gibi alaşağı etkinliğinde arkadaşlar. Birinci hesabımız arkadaşlar. Hemen bu taktiği deniyoruz. Savaya vana di pan. Evet arkadaşlar, bir şey çıkmayabilir bundan. Belli olmaz. Bundan da çıkabilir belki. Çıkmadı. İkinci hesabımıza geçeceğiz. İkinci hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Ay, birinci hesabıma geçiyorum arkadaşlar. İkinci hesaptan başladım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabım yapalım da şeyler alalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna da şey deneyeceğiz arkadaşlar. Lendi taktiğimizi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, açıyoruz kutumuzu. İnşallah bir şey çıkar artık yani. Bir zahmet. Arkadaşlar çıkmadı. Şimdi arkadaşlar üçüncü hesabıma gireceğim. Evet arkadaşlar, giriyoruz hesabımıza. Evet arkadaşlar. Bunda da son olarak şu taktiğimizi deniyoruz arkadaşlar. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Muhtemelen bir şey çıkmayacak ama yine deniyoruz.
Şimdi arkadaşlar kar- karakter çıkarma taktiklerimize baş yaptık. İnşallah bir şey çıkar. İki kutu açtık. Üçüncü kutu. Son kutumuz arkadaşlar. Son bu. Şimdi arkadaşlar yine Landy taktiğini deneyelim. Bu uymadı. Olmadı. Hani hiçbir şey çıkmıyor. Oha ama. Ver artık bir şey. Yapmazsın süper ama. Bin tane altınım oldu. Ne yapayım artık? Yani. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videonun devamı için arkadaşlar yüz like atsanız yeterli veya doksan like de olur. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.